Eğer kuantum fiziği üzerine daha öncesinde bir şeyler okuduysanız Heisenberg'in belirsizlik ilkesini muhakkak duymuşsunuzdur ve bunu şöyle düşünebilirsiniz. Kuantum mekaniksel bir sistemin, diyelim bir elektronun konumunu ve momentumunu gözlemlemek için onunla etkileşime girmemiz gerekir. Bunun en bilinen yollarından biri de ona foton yollamak. Fakat bu elektronun konumunda ve momentumunda belirsizlik yaratacağı için bir elektronun konumunu veya momentumunu hiçbir zaman kesin bir şekilde bilemeyiz. Eğer Heisenberg'in belirsizlik ilkesinin bu olduğunu düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Ben Ege Özmeral, bu videoda Heisenberg'in belirsizlik ilkesinin ne olduğunu, daha doğrusu ne olmadığından bahsedeceğim. Bu ilkeyi anlamak çok çok önemli. Çünkü günümüzde hala yaygın olan ve hatta textbooklarda varsayılan olarak kabul edilen Kopenhag yorumunun merkezini oluşturuyor. Hem de matematiksel olarak da kuantum mekaniğini klasik mekanikten ayıran en temel özelliği oluşturuyor. Ama öncesinde biraz tarihine bakalım. Kuantum mekaniğinin tarihini ele aldığımızda başlangıç noktası olarak Max Planck veya Albert Einstein'ı ele almak esastır. Ama kuantum mekaniğinin bugünkü matematiksel formuna ulaşmasının başlangıcında Erwin Schrödinger değil, Werner Heisenberg'in 1925 yılında ortaya attığı matris mekaniği yer alıyor. Schrödinger ve onun dalgaları bir sene sonra gelecek. Peki nedir bu matris mekaniği? Matris mekaniğini anlamak için Heisenberg'in bunu hangi felsefeyle ortaya attığını anlamak lazım. Bu felsefi görüşü kendi de söylediği üzere Albert Einstein'dan miras aldı. Çünkü 1905 yılında özel görelilik kuramını attığı zaman Albert Einstein'ın Mach ve Kant'tan etkilenerek şöyle bir felsefesi vardı. Biz eksik hayal gücümüzle doğaya bir şeyleri empoze etmek yerine doğaya sorduğumuz soruların cevaplarına göre bir fiziksel teori oluşturalım. Yani empirik gözleme göre. Örneğin uzay ve zamanın herkes için aynı olduğu varsayımından kurtulup gözlemlere baktığımızda Albert Einstein fark etmişti ki uzay ve zaman farklı gözlemciler için farklı ölçülüyordu. Peki Werner Heisenberg bu felsefeyi nerede kullandı? Atomlarda. Daha doğrusu atom etrafında yörüngede olan elektronlarda. Çünkü ortaokul veya lisede aşina olabileceğiniz bir takım atom modelleri vardı ve bunlar arasında en işe yarayanı Bohr atom modeliydi. Fakat Bohr atom modeli bile hidrojen atomundan, yani en hafif elementten daha ağır elementlerin spektral çizgi dediğimiz Onların yaydığı ve her elemente özel olan ışık tayfını açıklayamıyordu. Ve bu ışık tayfı elektronların yörünge etrafında zıplamalarıyla, yani yörünge değiştirdikleri zaman yaydığı fotonlarla oluşuyordu. Heisenberg bir model oluşturmak yerine önce neyi gözlemlediğimizi esas aldı. Ve elektronu böyle atom etrafında gezen bir top gibi düşündüğünüz zaman onun konumunu ve momentumunu reel sayılarla, yani sürekli bir şekilde hareket eden, sürekli bir şekilde değişen bir şey gibi düşünmek makul duruyor. Ama biz elektronları hiçbir zaman doğrudan gözlemlemiyoruz. Atomların etrafındaki elektronlara dair bilgimiz o yıllarda elektronların yaydığı fotonlardan geliyordu. Ve dolayısıyla Heisenberg şöyle düşündü. Bunları birer bir tablo oluşturalım. Yani elektronun her bir yörünge yer değişmesinde veya zıplayışında yaydığı ışığın özelliklerini bir tabloya sıralayalım. Ve buna göre elektronun konumunu ve momentumunu yazalım. İşte bunu yaptığımızda elektronun konum ve momentumu artık birer reel sayı değil, fakat tablolardan oluşuyordu. Yani matrislerden. Bu belki size çok basit bir fikir gibi görünüyor olabilir. Fakat bu düşünceyle, yani Heisenberg matrislerle Bohr atom modelinin açıklayamadığı diğer elementlerin yaydığı spektral çizgileri de açıklar oldu. Yani empirik olarak çok güçlü bir açıklayıcılığı olan bir fiziksel kuram olduğunu göstermiş oldu. Üstelik sadece bununla kalmadı. 2 sene sonra 1927 yılında başlığı Türkçesiyle Kuantum Kinematiği ve Mekaniğinin Fiziksel Tasviri üzerine olan bir makale yayınladı. Ve Almanca orijinal ismini merak ediyorsanız Über den anschaulichen Inhalt der Quantentheoretischen Kinematik und Mechanik. Burada anschaulich kelimesi önemli. Çünkü anschaulich aslında net bir çevirisi yok. Tasvir, betimleme gibi çevirebiliriz. Ve aslında bu bile Heisenberg'in kafasındaki felsefi düşünceyi gösteriyor. Çünkü Heisenberg bir atom modeli ortaya atmadı. Heisenberg gözlemlediğimiz şeyler üzerinden bir fizik kuramı oluşturdu. Ve bu onu hele o dönemki fizikçiler için oldukça yabancı olan matrislerle tanıştırmış oldu. Ve bu makalede Heisenberg şunu fark etti. Bu matrisler yer değiştirebilir değildi. Yani diğer bir deyişle bir elektron önce konumunu ve sonra momentumunu yazdığınızda önce momentumunu ve sonra konumunu yazdığınızdan farklı bir cevap alıyordunuz. Peki ne kadar farklı? İndirgenmiş Planck sabiti kadar. Bu denklemde X elektronun konumunu tasvir eden tablo, yani matris ve P ise elektronun momentumunu tasvir eden bir matristir. Ve burada sağdan sola doğru bir okuma yapıyoruz. Yani XP'yi Önce momentumu ve sonra konumu ölçmek şeklinde okuyabiliriz. Ve aynı şekilde Px'i de önce konumu ve sonra momentumu ölçmek şeklinde yorumlayabiliriz. Ve denklemde de gördüğünüz gibi aradaki fark sıfır değil. Eğer sıfır olsaydı ne atomlar, ne evren, ne siz, ne ben, ne de şu an bu YouTube videosu olurdu. Fakat buradayız ve siz de bu videoyu izliyorsunuz. Öyle görünüyor ki doğa sadece ona sorduğumuz sorulara cevap vermiyor. Aynı zamanda ona hangi sırada sorduğumuzla da ilgileniyor ve bize ona göre yanıt veriyor. Burada ilginç olan şey şu. Her ne kadar bu denklemde zamana karşılık gelen bir t gibi bir parametre olmasa bile zamanla ilişkilendirdiğimiz bir kavram hali hazırda mevcut. Yani sıra kavramı, neyin önce neyin sonra olduğu kavramı. Peki bu ne demek? Yani böyle bir denklem var, belirsizlik falan diyoruz ama bunun arkasındaki fiziksel mekanizma ne? Neden böyle bir belirsizlik var? İşte Heisenberg buna cevap vermek için bugün Heisenberg'in mikroskobu düşünce deneyiyle bildiğimiz bir düşünce deneyi atıyor. Gelin şimdi bu düşünce deneyine beraber bakalım. Bu düşünce deneyine göre bir elektronun konumunu gözlemlemek demek, elektrondan saçılan fotonu gözlemlemek demektir. Dolayısıyla bir elektronun konumunu net bir şekilde, yani çok az bir belirsizlikle gözlemleyebilmek için ondan saçılan fotonun da kısa bir dalga boyuna sahip olması gerekir. Yani diğer bir deyişle mikroskobunuzun çözünürlüğünün yüksek olması gerekir ki böylece elektronun konumu hakkında çok daha kesin bir bilgiye sahip olun. Fakat de Broglie dalga denklemine göre bir elektronun dalga boyu ne kadar küçükse momentumu da o kadar büyük demektir. Dolayısıyla elektronun konumunu kesin bir şekilde, yani az bir belirsizlikle gözlemlemek için yolladığımız kısa dalga boylu fotonlar elektronun momentumunda büyük bir değişiklik yaratacaktır. Peki şöyle bir şey yapalım. Bu sefer elektronun momentumunu çok küçük bir belirsizlikle gözlemlemek için düşük değerli momentumda, yani büyük dalga boyunda fotonlar yollayalım. Ama bu sefer de mikroskobumuzun çözünürlüğü düşecektir. Yani elektronun konumu hakkındaki o az belirsizlik bu sefer oldukça yüksek olacaktır. İşte öyle görünüyor ki elektronun konumu veya momentumu hakkında ne kadar kesin bir bilgiye sahip olmak istiyorsak öbürü hakkında da o kadar az bir bilgiye sahip olmamız demek anlamına geliyor. Fakat videonun bu kısmına kadar izlerseniz Heisenberg'in belirsizlik ilkesi üzerine oldukça yanlış bir fikir elde edersiniz. Çünkü bu düşünce deneyi sanki bu belirsizliğin epistemik olduğunu, yani aslında zaten kuantum mekaniksel sistemlerin, yani bir elektron gibi hali hazırda kesin bir şekilde Net konumu ve momentum olduğunu ama bizim bunu bilmemiz için onlarla etkileşmemizin gerekmesi, yani bir anlamda onları rahatsız etmemiz gerekmesinden kaynaklı olduğu gibi yanlış bir düşünceye varabilirsiniz. Bu düşünce deneyi heuristik bağlamda, yani ilk defa belirsizlik ilkesi tanışan öğrencilere hala anlatılıyor. Fakat bu düşünce deneyinde bir takım hatalar var ve gelin şimdi beraber bunları bir inceleyelim. Bu kısımda Heisenberg'in düşünce deneyine yönelik 6 farklı itiraz veya düzeltme ortaya koyacağım. Birincisi, sırası değiştirildiği zaman farklı sonuçlar veren fiziksel nicelikler sadece konum ve momentumla sınırlı değil. Örneğin lisansta kuantum fiziği dersi aldıysanız hidrojen atomu etrafındaki bir elektronun açısal momentumlarının, örneğin bir x veya y yönündeki açısal momentumlarının da farklı şekilde ölçülmesi yine farklı sonuç verecektir. Veya benzer bir şekilde bir elektronun spini üzerindeki ölçüm de yine farklı sonuç verecektir. Bu arada tabii hep elektron elektron diye vurguluyorum ama burada bahsettiğim şeylerin sadece elektrona özel olmadığını da bilin. Heisenberg'in bu düşünce deneyi her ne kadar konum ve momentumdaki belirsizliği açıklıyor gibi gözükse de örneğin az önce bahsettiğim açısal momentum veya spinlerdeki belirsizliği açıklayamıyor gibi görünüyor. Ve dolayısıyla konum ve momentumun da ötesinde daha genel bir belirsizlik ilkesinin arkasındaki şeyi bize söyleyemiyor gibi gözüküyor. İkinci husus ise pek çok popüler fizik videosunun yaptığı bir hatayla alakalı. Hatta buna Veritasium veya PBS Spacetime gibi ünlü YouTube kanalları da dahil. O da şu ki konum ve momentum diye bahsediyoruz fakat konum ve momentum klasik mekanikte birer vektör. Yani 3 boyutlu uzayda 3 farklı yönelimleri var. Ve belirsizlik ilkesi aynı yöndeki konum ve momentumun sırası değiştirildiği zaman farklı sonuçlar vereceğini söylüyor. Yani örneğin diyelim X yönündeki konum ve Y yönündeki momentum arasında herhangi bir belirsizlik yok. Bu ikisini farklı sıralarda ölçtüğümüz zaman yine aynı sonuca ulaşıyoruz. Ve dolayısıyla benim gördüğüm kadarıyla Heisenberg'in mikroskobu düşünce deneyi neden bunun böyle olduğunu tam olarak açıklayamıyor. Üçüncü olarak önceki kısmın sonunda söylediğim gibi Heisenberg ve Bohr'un ya daha genel bir isimle Kopenhag yorumunun ne olduğuna aşina olmayan insanlar Heisenberg'in bu düşünce deneyini belirsizliğin epistemik olduğunu göstermek için ortaya attığını zannedebilir. Fakat Niels Bohr, Werner Heisenberg, Wolfgang Pauli veya dalga fonksiyonun olasılık yorumunu ortaya atan Max Born gibi ünlü fizikçilerin yer aldığı Kopenhag yorumuna göre zaten bir elektronun gözlemden bağımsız momentumu veya konumu olduğunu söyleyemeyiz. Yani diğer bir ifadeyle kuantum mekaniğinin Kopenhag yorumuna göre epistemoloji ve ontoloji arasında o kadar net bir fark yok. Bu yüzden Heisenberg'in fikirlerini daha böyle bir neopozitivist olarak düşünebilirsiniz. Veya bazı fizik felsefecileri Bohr'un düşüncelerini daha neo-Kantçı olarak yorumlamıştır. Ki hatırlıyorum, Heisenberg'in meşhur Fizik ve Felsefe kitabında da bu olasılık fonksiyonunun, yani dalga fonksiyonunun bizim gözlemimiz sırasında yarattığımız belirsizliği de kapsadığını söylüyordu Heisenberg. Yani elektron gibi bir kuantum mekaniksel sistemin hali hazırda net bir konumu ve momentum var ama biz gözlemleyemiyoruz. Biz bunu gözlemlemek için bilgisizlik yaratıyoruz gibi bir cümle zaten anlamlı değil Kopenhag yorumuna göre. Dördüncü mesele ise Heisenberg'in mikroskopu biraz daha Kopenhag yorumu açısından aslında belirsizlik ilkesinin ne olduğunu söylüyor. Fakat kuantum mekaniğinin pek çok farklı yorumu var ve henüz ne fizikçiler ne de fizik felsefeci arasında net bir görüş yok. Dolayısıyla Heisenberg'in anladığı şekliyle kuantum mekaniğini ifade eden bu düşünce deneyinden yola çıkarak belirsizlik ilkesini anlamak da çok taraflı olacaktır. Mesela çoğul dünyalar yorumu veya Bohmcu mekaniğe göre pekala bir elektronun kesin bir konumu veya momentumu olabilir. Videonun konusu bu olduğu için buna girmeyeceğim. Fakat sadece şunu bilmeniz yeterli. Ne çoğul dünyalar yorumuna göre ne kuantum mekaniğine bir alternatif olarak sunulan Bohmcu mekaniğe göre bir elektronun konumunu, momentumunu aynı zamanda kesin bir şekilde bilemeyiz. Ama yine de matematiksel olarak bir elektronun herhangi bir anda kesin bir konumu ve momentumu vardır'ı anlamlı bir hale getirebiliriz. Demekle yetineyim. Beşinci düzeltme ise klasik bilgisizliğimiz, yani örneğin bir elektronun ölçümünü yaparken deneysel anlamdaki bir belirsizlik vesaire gibi şeyleri kuantum mekaniksel bilgisizlikten ayırt edebiliyoruz. Hem matematiksel hem de deneysel olarak. Yani örneğin bir elektronun spininin diyelim Z yönünde yukarı ve aşağı yönde süperpozisyonda olması ile bir elektron spininin %50 ihtimalle yukarıda olması veya %50 ihtimalle aşağıda olması ama bunu bizim bilmemizden kaynaklı olması durumu arasında empirik olarak net bir ayrım yapabiliyoruz.
Dolayısıyla klasik bilgisizliğe gönderme yaparak belirsizlik ilkesini açıklamak da bu bağlamda bana çok doğru gelmiyor. Altıncı ve son olarak bir sistemle etkileşime girmemiz zorunlu olarak onda belirsizlik yaratacağımız anlamına gelmiyor. Hatta bu klasik mekanikte olmayan ama kuantum mekaniğinde olan bir şey. Hatırlıyorum, LMU'da yüksek lisansımı yaparken Advanced Quantum Mechanics dersinde dersi veren Mukhanov bize bundan bahsetmişti. İngilizcesiyle Quantum Non-Demolition Measurement veya Türkçe'ye çevirirsek kuantum bozmayan ölçümü yaptığımızda bir sistemi tekrar ve tekrar çok küçük zaman aralıklarını ölçtüğümüzde, tabii bu ölçtüğümüz niceliğin belli özellikleri olmak zorunda. Pekala bu nicelikte herhangi bir belirsizlik yaratmadan ölçüm yapmaya devam edebiliriz. Yani kuantum mekaniğinin domine ettiği çok küçük bir sistemi, örneğin bir elektronu çok büyük makroskopik bir cihaz, mesela bir Geiger sayıcı ile pekala spesifik bir niceliğini bozmadan tekrar tekrar ölçüm yapabiliriz. Sanırım Mukhanov'un bundan bahsetmesinin sebebi şuydu. Klasik bir ölçüm cihazı ile kuantum mekaniğinin domine ettiği bir sistem arasında bir etkileşim yaptığımızda zorunlu olarak bir belirsizlik yaratmamıza gerek yok. Evet, buraya kadar bahsettim. Peki bu belirsizlik neden var o halde? Şimdi buna böyle daha matematiksel bir yönden bakıp işte bir elektronu betimleyen dalga fonksiyonunun konum uzayında ne kadar keskin sivrildikçe momentum uzayında o kadar belirsizleşeceğini ve dolayısıyla momentum uzayında ne kadar keskin bir şekilde net bir değere sahip oldukça bu sefer konum uzayında belirsizliğe sahip olacağını vesaire bahsedebilirim. Ama bu aynı şeyi daha matematiksel bir dille ifade etmekten başka bir şey değil. Bana öyle geliyor ki burada neden sorusunu sormak anlamlı değil. Yani düşündüğünüzde eğer klasik cisimler, siz, ben, telefon, bilgisayar, bunlar kuantum mekaniğin domine ettiği yasalara uyan mikroskobik atomlar, elektronlardan oluşuyorsa o halde tam tersi klasik dünyayı kuantum mekaniği üzerine açıklamalıyız. Bu tıpkı Richard Feynman'ın bir röportajında örnek verdiği şeye benziyor. Röportajı yapan kişi ona mıknatısların neden birbirini çektiğini soruyor. Feynman da diyor ki bu yanlış bir soru. Çünkü zaten manyetik kuvvetin varlığı bizim en temelde varsaydığımız şey. Örneğin neden ben bu koltuk üzerinde oturabiliyorum? Neden koltuğa iç içe geçmiyorum? Veya koltuk, sandalye ve benim popom arasındaki bu birbirini iten kuvvet nereden kaynaklanıyor sorusu aslında daha makul bir soru. Fakat bu çok sezgisel olduğu için bunu sormuyoruz da neden manyetik alan vardır veya neden belirsizlik vardır gibi soru sorabiliyoruz. Benim bu videoda söylemek istediklerim bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.
En sonunda bir videoyu daha geride bıraktık. Kurgusunda en çok uğraştığım video bu oldu. Umarım <laughs> izlerken keyif almışsınızdır. Ekranda Schrödinger Noether üyelerini görüyorsunuz. Yusuf, Recep Eken 7722 ve Euler'ın Kör Gözü. 3 üyeye de çok teşekkür ederim. Bir sonraki video muhtemelen fizik hakkında olmayacak ama bu videoyu yaparken şunu fark ettim. Gerçekten Türkçe olarak YouTube'da fizik üzerine içerik neredeyse yok denecek kadar az. Yani tabii ders videolarını bir tarafa bırakıyorum. O nedenle fiziği bir kenara atmadan başka konulara da değinmek istiyorum kanalda. Bakalım belki bir canlı yayın yapmayı düşünüyorum. Şu an kesin değil çünkü her an <laughs> kısa bir süre başka bir şehre gidebilirim. Ama şimdilik bu kadar. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.